Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Black Ops 1'in 10. bölümünü oynayacağız. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan devam et diyelim bakalım.
Operational military complex buried deep in the Ural Mountains.
That's where Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Hudson learned about
Dragovich, Dragovich. Sierra Dağları arkadaşlar. Bu Sierra Dağları ben şey diye biliyorum. Half-Life oyununda etrafta böyle görünen ya da bir P ile diyelim görünen dağlar Sierra Dağları oluyormuş. Aha, pilot olduk lan. Vay, biz mi süreceğiz uçağı? Maj ne niç Alman galiba bu. Yok lan, uzaya çıkacağız. Da uçak değil mi lan bu? Yok lan. Bir şey oluyordu ama uzaya çıkıyorduk diye hatırlıyorum sanki ya. Bir şey vardı ama.
CAD, this is Big Eye 6 requesting takeoff.
Bence biz sürmeyeceğiz bunu.
Big Eye 6 clear for takeoff runway 4.
CAD, confirm refuel with KC-135 in Sector Bravo 69.
Bir tuşa basarız anca o kadar.
Affirmative, Big Eye 6. KC-135 is in the sector. They will meet you there. Big Eye 6, you have the sky.
Copy, CAD. My sky.
Oğlum önümü göremiyorum. Ha. Anca mouse'a bastın.
CAD, we are rolling.
Copy, Big Eye.
Of.
V1.
Bence bu uzaya çıkacak arkadaşlar.
Take. And we have velocity.
Evet, kaldırıyoruz şimdi.
Gear away.
Gear away. Check.
CAD, this is Big Eye. We are away.
Aynen. Burası aklıma gelmişti çünkü şöyle bir kafamda canlandı. Uzayda gidiyordu oğlum. Bu ne biçim bir füze mi, jet mi, ne olduğu belli değil yani. Vay, bombalayacağız mı lan bunları?
Use your target indicator to find Kilo 1 on the tax CP.
Dur bakayım, W, ha, bunlarla kontrol ediyoruz. Sol tarafla kamerayı zoomluyor.
Affirmative. I got him.
Tamam, bununla yakıştırıyor.
Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP.
Bunlar bizden mi? Aha.
Kilo, you need to move east.
Bunlara sıkacağız mı?
Delay that CP.
Bastım.
Negative.
Oğlum bastım ya. Space mi? Tamam.
Negative.
Lan gidiyor. Lan nereye gitti bu? Oğlum bastım. E gitti bu.
Negative.
Allah Allah. Ha şimdi oldu. Tamam, adamlarımız burada.
Belay that, CP.
Tamam. 1594 ne alaka? Yaklaşalım. Aha attık, şimdi gidiyor, füze gidiyor. 1400 kilometre kaldı.
TAC Recon, I see enemy vehicles inbound.
Galiba.
Get the squad off the road.
1000 kilometre pardon. Ben 1500 metre diyorum ya, pardon.
Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP.
Adamları gönderiyoruz buraya.
Belay that, CP.
Tamam, füze müze atmayacağız mı biz ya? Uzaklaş bakayım. Şimdi buraya. Evet gençler. Şimdi
Kilo 1. Come in, Kilo 1.
hayda. Oğlum tamam işte oraya nereye gösteriyorsa oraya gönderiyorum yani. Daha nereye göndereyim? Yani kafam karıştı ama.
Belay that, CP.
Bekleyecek miyiz şimdi bunları? Tamam.
TAC Recon, I see enemy vehicles inbound.
Pusturacağız ama önce pusacak bunlar orada.
Get the squad off the road.
Araç maraç geçecek galiba.
Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP.
Şimdi hemen buna basayım mı ki? Aynen tamam. Hızlı olacağız galiba. Aha vallahi yakalanıyorlardı.
Passing by the house.
Tamam şimdi nereye?
Wait, no. Enemy has stopped in front of the house.
Aa, adamlar geldi. Ha biz canlandık orada. Aa bu bölümü hatırladım. AUG var elimizde. AUG A2 olması lazım bu.
Enemy infantry incoming. Take them out.
Yalnız oyun yine başladı kasmaya. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz burada. Abi bu oyunun böyle donması hiç normal değil ya. Cidden oyun sorunlu ya bir. Oynayacağım anasını satayım, umurumda mı? Lan hangisi bizden hangisi değil anlaşılmıyor ki. Yalnız silah var ya süper sıkıyor. Aha. Tamam orayı hallettik.
Kilo 1, the road is hot.
Şimdi
Exit through the rear of the building.
nereye? Adamlar geliyor. Aa buraya. Bekle arabalar bir geçsin önce. Tamam kardeş siz geçin. Tamam şimdi buraya. Olmadı. Heh. Tamam şimdi gidiyorlar. Arka kapıdan tabi.
Two targets sighted. Kill 'em.
Aa, eyvah yakalandılar.
Kilo 1. Come in, Kilo 1.
Eyvah, iki kişi öldü. Anasını satayım, neyi hepsini bekleyecek miyim ama ya araçların geçmesini falan.
Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building.
Tamam bekleyelim, bir arabalar gelsin bakalım. Geçin bakayım siz şuraya. Eve girecek değiller ya. Bir iki araç daha geliyordu. Heh. Geçin abi siz. Bizi görmesinler. Şu da geçsin. Oo, çok araç geçiyor yalnız buradan. Bitirin artık ya. Tamam hepsi geçti. Buradan gidelim abi. Bak bastım. Oo bekle, daha araçlar geliyor. Oğlum bitmediniz mi ya? Bir tane daha mı geliyor? Oho. Bekleyeceğim mi ben böyle? Bekleyeyim o zaman. Arkadaşlar bu oyunun şeyi ya. Oyun icabı bu. Git abi. Gidin oraya.
Two targets sighted. Kill 'em.
Yok yani başka bir çözümü 10 dakika bekletmez bir oyun.
CAD, Kilo 1 has been neutralized.
Ne yapayım ki ya, ben anlamadım, çözemedim ben burayı. Tamam şöyle yapacağız. Şunları ben geç gördüm arkadaşlar. Bir dakika. Değil mi? Burada adamlar var. Alın bakayım abicim siz bunları önce bir. Biz vurmak için de onları işaretliyormuşuz.
Two targets sighted. Kill 'em.
Tamam şimdi uslu uslu şuraya devam edin bakayım.
You're in the clear. Nice job.
Çok güzel. Görüntü iğrenç yalnız ya. Hani ne için çıktık ki uyduya bir tane.
Move your squad onto the barracks. First objective is inside.
Tamam şimdi bekleyeceğiz adamları. Yoksa sınırsız araba geçiyor oradan. Geçin bakayım siz de. Yalnız şurada bak birileri var. Buraya direkt gelecek miyiz? Sanmıyorum. Şuraya bir gelelim önce. Gelmiyor değil mi araba başka? Tamam gelmiyor. Yürüyün bakayım. Bak bastım olmadı. Bunları yok edin anasını satayım.
CP, I see a large patrol inbound.
Bir bokluk var çünkü burada.
Kilo, stop and drop.
Uzaktan sıkacaklar diye şu. Eyvah.
Kilo 1.
V. V'ye mi basayım?
Come in, Kilo 1.
V'ye bastım. Oğlum V'ye basıyorum anasını satayım. Ne yapayım? Ne petrol metrol bir şey. Petrolü mü uçurduk?
Squad onto the barracks.
Ne yaptık?
First objective is inside.
Bak buralardan da birileri geldi ama sanki ya. Yok ki burada şey yok. Asker yok yani burada. Ya buraya gel dediğimizde deneyelim, böyle deneyelim. Ne yapalım ya?
CP, I see a large patrol inbound.
Kilo, stop and drop. Confirm, Kilo 1, you're out of sight.
Ah adamlar geldi. Ne oldu? Öldük. Ha V'ye basınca pusuyorlar. Tamam.
All clear, Kilo 1.
Anladım. Bir kere basmamız yetiyormuş. Ne yapalım şimdi hadi. Yola devam edin bebeğim. Şimdi burayı uçurun çocuklar.
Coming up on the barracks. Multiple targets inside. Breach and clear, Kilo 1.
Şurada birileri var yalnız. Tamam onlar bizde. Biz alacağız. Çocuklar nasılsınız? Ananız. Ay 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 pardon ya. Hamas mı? Oğlum bu. Ha pardon. Bizim silah değil. Şöyle bir yok edelim değil mi? Bazı yerlerde oyunun donması, kasmak falan değil, bu donuyor. Fena vurdu. O silahtan da nefret ediyorum ya. Çok pis vuruyor çünkü. Bitti. Aa, burayı indireceğiz de yalnız bu silah DMR HK21. Bendeki RPK'nın şeye benziyor. Dipçiğine benziyor. Aha. Uçuracağız burayı. Bam. Çok güzel, hadi devam.
Internal comms link cut. Base is dark. Moving to second objective.
Geçemiyoruz.
Roger that, Kilo 1.
Burayı devam edelim ya. Sıkıldım ben uçaktan. Oho.
Kilo, move north.
Tamam. Araba maraba gelmesin. Hadi yürüyün buraya. Bak bastım bir kere olmadı. Bir kere bastığımda olmuyorsa burada bir bok var demektir. Bir daha bastım. Burayı kapı var gibi sanki orada. Buraya yürüyün.
Kilo 1, we have infantry inbound.
Araçlar gelecek galiba şimdi.
I count at least 6 targets.
V'ye basabiliriz.
Too hot.
Aa, yine geldik oraya.
Stop and drop. Stay out of sight.
Bu sefer ne yapacağız?
Jason Hudson led the attack on Yamantau.
Bu bölüm bitmemiştir ya. Bölüm bölüm oynadığım için bitirmemiz gerekecek yoksa.
Yeah, 20 degrees below zero. Fucking Ice Cube is in his element.
Oradan şimdi karlardan biz devam edeceğiz bence. Evet. Yamantau 1968. USSR. Neymiş o? Yamaha geldi aklıma öyle Yamantau yazınca. Oo, arbalet. Kamuflajız, adamlar görmüyor tabi. Adamları tokatlamaya geldik.
Elindeki silah FAMAS galiba. Bana da her yerden mesaj geliyor, bıktım ya. Takip edeceğiz şimdi adamı. Kalk bakayım. Aha. Lan bizim adammış, tamam. Bunlarla nasıl dikkat çekmiyoruz ki ya? Üstümüzde yeşil var. Çok saçma olmuş bence.
Don't move.
Weapons free!
Aha aldım köpeği. Ya donma anasını satayım, donma ya.
Clear.
Aldık tamam.
Big Eye, this is Kilo 1. We still have us on tack.
Abi vallahi bıktım oyundan abi. Bitsin artık. Yemin ediyorum bıktım ya.
Visibility has improved. We're moving to the substation.
Tracking. Big Eye sees 4 combatants entering the structure.
Bizim diğer silahımız ne?
Roger that, Big Eye. We're going in.
Ha, tabii bununla devam ediyoruz. Bunda bir de bombalı var değil mi? Bombalı atıyor. Bu ne? Allah bilir mayındır. Buradan gitmeyin. Mayın var falan diyor olabilir. Şöyle gidersek bir şey olur mu burada?
Power relays just below us. 4 targets.
Of, yüksekliğe bak.
Let's go.
1 kilometre vardır gibi. Lan lan. Ha tamam anladım. Güzel. Aşağı gidiyorduk vallahi. Lan. Heh. Buradan da mı ineceğiz? Allah bilir şimdi o köprüden geçerken o köprü kırılır mırılır. Of şunlar bir düşse kafamıza var ya deler geçer vallahi. Lan ne oluyor? Aa içeri gireceğiz buradan bir yerden. Delirtmeyin lan adamı. Rambo! Bir tanesini de siz vurun be. Hepsini bana vurduruyorlar. Lan. Aa bizimki vurdu tamam. Silah değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani şu an biz gizli bir işin içinde olduğumuz için
Big Eye, this is Kilo 1. We've taken the substation.
follow diyor, bizimkiler önden gidiyor.
Understood. Recalibrating focal spread. Okay, we have ComSat on tack.
Yürü birader yürü ya. Senin bekleyeceğim ben.
Proceed to next objective.
Main facility's located at the base of the ridge. If we're gonna find evidence that Nova 6 has been weaponized, it'll be there.
Oğlum çok yavaşsınız, yürüyün lan.
Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong.
Kafana sıkacağım şimdi ha.
We'll need to move fast before they can destroy any intel. So stay sharp.
Önden gidiyorum diye bir şey olmaz herhalde. Ananı. Nereye kaçıyorsun sen?
Kilo 1 approaching the objective.
Ha öyle süslü püslü ölme önümde.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Geberdin zaten hadi.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Bu neymiş? FAMAS.
Roger that, Big Eye.
Bombalı.
Hudson,
We need to keep this quiet. Use your crossbow.
Burada en iyisi bunu kullanmak.
If we get heat, switch to explosives. One target patrolling outside the shed.
Aa, öldü.
Two more inside.
Tamam. Ben de bir an ölmedi sandım.
Two more by the truck on our right.
One more in the right gantry.
Şunu patlatmak.
Okay, move in.
Lan. Bizden. Nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız onu be abla? Aa, ölmedi. Ah siktir.
Shit!
Ona atmayacakmışız.
More infantry inbound!
Yandık. Oh.
Switch to your explosive bolts!
Aynı şekilde devam etseydik iyi olmaz mıydı ya? Lan ne bokuna koyuyorsunuz ki şimdi onları oraya? Neymiş bu silah? HK. Merak ettim ama bizden mi lan bu, değil. Eyvah, alarm çalıyor. Eyvah. Oo, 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 oo.
Contact down!
Nice.
Silah çok pis tepiyor yalnız.
Target down!
Confirm.
Oğlum siz bize şekil mi yapıyorsunuz lan? Kimsiniz oğlum siz? Bir şey hareket etti orada, gördüm. Tamam, hallettik artık burayı. Bizim burayla işimiz bitti.
Kilo, two targets just entered the power room.
Nereden gideceğiz lan daha?
Roger that, Big Eye.
Oğlum yürü, adam kalmadı zaten, yürü. Ne kadar korkunç lan bu, gerici bir ses var şeyde. Alarmda şunu alsak mı ya? Almayalım. Buradan devam edeceğiz zaten gizli işimizi.
Shoot the hinges!
Lan ne yapıyorsun? Geri... Lan oğlum biri bırak lan. Göte bak. Ne yapacağız bunu şimdi?
Shoot the hinges!
Al. Sıktım. Hinges minges ne diyorsun oğlum? Sıktım ya kapıyı.
Shoot the hinges!
Ha tamam, kilitlerine sık diyor, anladım. Lan onu değil gerizekalı.
Shoot the hinges!
Lan bir sus be. Al. Uf. Bıçağı sapladı.
Kilo 1, you have control of the perimeter. Be advised, we have about 3 minutes left before we need to refuel with KC-135.
Adam Rambo gibi ya.
Understood. Big Eye, Kilo 1 are at the comstat.
Aç.
Copy that. Your team is in position at the window.
Aç bakayım kapıyı. Aha. Burada zaten başlıyormuş çatışma. Bok gibi oynuyorum ben şu an ya valla. Bu bizden mi bizden?
Roger that!
Ne ara gittin lan sen oraya?
Tango down! Enemy down!
That's confirmed.
Target down! Another confirmed!
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the CompStat.
Boşuna attım ama olsun. Çok iyi. Oğlum öl lan. Bu neymiş? Almamız gereken şey. Bulursam o silahtan alacağım bir tane ya, HK'yı.
In cover of the desk!
Aha aşağıdan sesi geliyor. Ananız.
Hostile by the desk!
Nereden sıkıyor lan bu? İbneye bak. O silahı almam lazım. Oğlum arkadan sağdan soldan geliyor lan bunlar. Oo. Alarm çalıyor ya. Sıkıntı.
Behind the console!
Öldüm. Ölme. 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 Oğlum burada bizim ne yapmamız lazım? Biri bir şey söylesin ya. Siz niye burada yerinizde duruyorsunuz gerizekalı mankafalar? Ha bura nere?
Good shot! We're clear.
Ha tamam.
Hudson, shut down the relay dish.
Bitirdik. Nerede o silahtan yok mu hiç ya? Aha. Evet alayım ben onu. Oo. Bu neymiş lan?
Hudson, you need to find the relay switch.
Ben bununla gideceğim. Buradan bulabilirsin, alabilirsin diyor. Ha, alarmı susturacağız.
Big Eye, this is Kilo 1.
Tamamdır.
Confirm that the relay is offline.
Elektrik sistemini çökerttik.
Over.
Affirmative, Kilo 1. All outbound communications have ceased.
It won't take them long to figure out we're here.
Bu ne? Alamıyoruz.
Let's move.
Ama
RPG on the ridge!
lan ananı sikeyim, ne oluyor? Eyvah eyvah. Takılı kaldık.
We lost Harris!
Oğlum nereye kaçacağım lan?
Hudson, run!
Kaç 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 kaç. Abi kullanamadım silahı. Oğlum yıkılıyor lan her yer. Ya bir koş amına koyayım ya. Bu ne biçim bir şey böyle? Adam 2-3 adım atıyor. Allah'a çığ düşüyor arkadaşlar. Koşma ya, tamam koşma. Allah belanı vermesin. Bıktım yemin. Nasıl ya? Anlamadım. Geldim ya zaten.
We're clear. Hudson, shut down the relay dish.
Sabır ver ya. Evet yine aynı yerden. Ha, adam gitti.
We lost Harris!
Koş. Aynı hızda koşamıyoruz ama. Bak gidiyor adamlar bak. Bizim mal duruyor.
Go, go, go!
Adam gibi koşmuyor ki. Ah.
Takımı kaybetmememiz lazım. Bak basılı tutuyorum öyle de olmuyor. Bir kere basıyorum öyle de olmuyor. Aha atladım vallahi. Ne oluyor lan? Oğlum ne yapacağız? Bir şeye basmayacağız mı? Aa bizde o şey var galiba diyecektim. Aç bakayım şunu. Allah. Aha. Of. Yürü.
Shit, they've already started clearing house. Move!
Az siktir. Adamlar burada. Bunu almamız lazım 2 saniye. Bombalı olanı. Oğlum bombalısı yok mu lan? 5. Heh. Bombalıyı ver bakayım bana. Arkadaşlar. Patlayıcı yok mu lan burada? Bam. Oo 3 birden gitti. Şunu da al bakayım şuradan. Hadi hadi. Güzel tutturduk. Onur abi mi? Oğlum biri Onur abi dedi lan resmen. Vallahi billahi Onur abi dedi biri. Aldım. Bam. Hadi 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 hadi. Al onu al al al. Birkaç tanesi. Aa bomba bitti mi lan? Oğlum bombalıyı verseydin ya. Bam. Oğlum. Lan bu silah ne ara geldi bize? Başka silah kullanıyordum ben. O bombayı saplarım sana yalnız ha. Bunlar patlayıcı değil bence. Donmuş. Tamam hadi bitti bizim burada işimiz. Uğraşmayalım onlarla boşuna. Ne oluyor lan? Ananı. Arkadan Oğlum. Adamı taradım ölmüyor ya. Al amına koyayım senin ben. Al. Al bunu. Al bunu. Ölmedim. Ölmeyeceğim ki. Bana ne? Ananı sikeyim bomba. İyi son anda. Son anda. Ben böyle silahında yemin ediyorum var ya. Patlamıyorlar ya. Şurada biri mi var? Şunu şöyle bir bakalım, bir kontrol edelim. Silahını vurdum galiba. Bak piçe bak, kafanı çıkartsan oradan yiyorsa. Öldü.
Hudson, you see these wires?
Oo, burada çok adam vardır yalnız.
Yeah, running all through the facility.
Burada grup bekliyor bizi, ordu bekliyor.
Got the place rigged to blow.
Net yani.
Make it fast, people. We don't have much time.
Ne yapacağız lan? Oğlum bir yürü git bak. Bana değdiğinde bug'a giriyor adam.
Steiner's not here.
İlerleyemiyorsun.
It's locking down!
What is that?
Aha.
He's jamming our radios.
Ne oldu?
He knew we'd be here.
Ses bombası mı attılar?
We're on camera, he's watching us.
Kamera bizi izliyor galiba. Kilitlediler mi lan bizi buraya?
What do you want?
Aa, fotoğraflarını çekiyorlar.
Target's marked across the states.
Adamlar gelecek lan şimdi.
Weaponized Nova 6.
The numbers broadcasts.
Bunlar ne lan böyle?
What do they mean?
Aa, o rakamlar burada yazıyor. Aha, yine bir yerden bir ses geliyor galiba.
We need to leave now.
Az siktir. Az siktir. Yat.
Move! This place is ready to blow!
Ananı. Hayır, nereden vuruyorsun ki? Adamı ben göremiyorum, o beni görüyor. Yani. Olmamış bu.
We need to leave now!
Bir yerden kaçacağız bence.
Move! This place is ready to blow!
Tepmese bir şey geliyor bak. Bir araç var orada. Bak şu şu şu. O piç sıkıyor bize. Orayı bir korumamız lazım. Sıkıntı orası.
Contact down!
İlerle ilerle, kalma burada. İlerle ilerle ilerle. Lan bunun ne işi var burada? Abi kıyafetler aynı ya. Bizimkilerinki sadece beyaz. Öldü değil mi?
Target down!
Oyunu zorlayınca acaba onları öldürmek mi zor oluyor yoksa onların darbesi mi, vuruşu mu yüksek oluyor? İkisinden biridir zaten. Zor öldürürsün, geç ölürler, çok vururlar. Hadi bakayım, bizi beklermiş bu kamyon.
Weaver, drive. I'll get on the FV.
Of, çok severim.
Get inside it!
I have to hotwire.
Make it fast. They're all
I need a minute!
We don't have a minute.
Oğlum sürsenize lan arabayı.
Come on, stupid piece of shit truck!
Araçla bir yere gitmiyoruz galiba. Sen kimsin orada bana bir şeyler atıyorsun çocuğum he?
What are we waiting for, Weaver? No fucking mountain's coming down!
Oğlum yürüyün lan.
Nearly there!
Hit it! Go!
Oğlum ne oluyor lan ekrana?
The avalanche buried the entire base. But Hudson and Weaver made it out alive.
Allah, ananı çığ geliyor.
It was almost over, Mason.
Hala sıkıyorum.
Dragovich has fully weaponized and deployed Nova 6.
Vallahi bir yerden çığ geldi arkadaşlar. Bir yerden diyorum, dağdan geliyor.
He has sleeper cell agents all over the U.S. just ready for the signal to release.
O deney meney yapıyor. Piç yapıyor kesin hepsini.
The U.S. was invaded decades ago, Mason. The communists have been waiting. Now they're ready to strike.
Highland.
What the fuck am I supposed to do?
You know about the sleeper cells.
I'm trying to help you.
Dragovich uses number sequences to communicate with the sleeper cell.
Evet, bu bölümü de artık bir sonrakinde.
Those numbers are broadcast from one location, Mason.
Why the hell do you think...
Bakalım nerede doğacağız. Evet tabi. Neyse burayı hiç yalnız ekran ha, adamın başı dönüyor tabi. Evet. Bu da artık 10. bölümdeydik değil mi biz ya? Evet, bunu da 11. bölümde çekeceğiz artık. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.